Hasan Usta bu ne? Eline koluna sağlık. Bayağı güzel yapmışsın yalnız ha. Evet tabii usta, ustasıyım ben bu işin. Yalnız bir şey diyeyim mi? Acayip güzel olmuş. Neyse hadi evlerinize geçin, rahat rahat oturun, oynayın işte. Ne yaparsanız yapın. Ee, bu arada ben de kendime köyün içinde bir ev yaptım, tamam mı? Ben de sizinle yaşayacağım. O daha iyi olmuş, evet. Evet daha iyi. Neyse hadi. Evlerinize geçin, dinlenin, oturun. Çünkü sabahtan beri şu ejderha denilen herifin yüzünden dinleme, dinlenemediniz. Aynen aynen hadi evimize gidelim.
Ben
Evet çok güzel olmuş yalnız köy. Aynen aynen. Köye bakın çok güzel. Hasan Usta eline sağlık vallahi. İtfaiyeciye özel böyle direk bile yapmış. Çok seviyorum ben bunları. Ne güzel. Hasan Usta'nın eline sağlık. Artık burada evinde otururum. Kurabiyemi yerim. Ne güzel mis gibi. Aha. Aşkım çok güzel olmuş yalnız değil mi köyümüz? Evet aşkım ya. Seni çok seviyorum ya. Ben de seni. Neyse. Ee, o zaman birazcık dinlenelim. Sonra yemek yeriz falan filan derken değil mi? Aynen. Üf, Arda ve Muzaffer de gitti. Tek yaşıyorum artık. Keşke benim de bir sevgilim olsaydı. Tek yaşıyorum. Canım sıkılıyor. Neyse. Birazcık şuraya oturayım da pasta yerim sonra. Ama sonra. Birazcık şunun üstünde durayım da dinleneyim. Hasan Usta eline sağlık. Yangın çıkarsa bile şunu kullanırız. Her şeyi düşünmüş ya. Vallahi ya. Şu silahlara, kılıçlara bak ne güzel. Oh, ne güzel vallahi. Neyse ben de üstümü çıkardım. Hasan Usta'yım ben, Hasan Usta. Çok güzel yaptım köyümüzü. En üst kat da benim. Evin üstünde ağaç var. Çok güzel. Oksijen sağlar. Oh tamamdır. Ben büyücüyüm. Hasan Usta eline sağlık falan, ne güzel yapmışsın. Beni de davet ettiler. Burayı bana özel yapmışlar. Çok güzel evim ya. Hem benim evim öbürlerinkinden daha büyük. Baksanıza. Benim hem bilim yapmam için gerekli şeyleri de vermiş. Şuralar falan hep benim. Çok güzel olmuş vallahi. En güzel yer büyücünün yeri vallahi. Hasan, Hasan Usta bize de evler yapmış değil mi kanka? Aynen kanka. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere köy kısaca böyle. Ben bir fotoğraf çekeyim şöyle.
kameram bozuk.
Öyle değil şöyle. Tamamdır.
Bakın bana bakın. Buradan kaçmak istiyor musunuz siz de? Evet kaçmak istiyoruz değil mi patron? Evet kaçmak istiyoruz ama kaçamıyoruz. O zaman buradan kaçacağız tamam mı? Bu gece. Onu nasıl yapacağız? Çok bilmiş efendi. Şimdi gene vururum seni. Aa, tamam özür dilerim dur. Ee, benim daha yana bir planım var. Benim cebimde kazma var. Bu kazmayla gideceğiz tamam mı? Fark etmediler. Dedektörden falan geçirmediler beni. <laughs> Burası çok kötü bir hapishane. Dedektör bile yok burada. Mantıklı. O zaman gece olsun kaçıyoruz tamam mı? Sen de biz de. Aynen tamam mı? Tamamdır o zaman. Ben yatıyorum, beni uyandırırsınız. Hadi yallah habibi. Vay, gözünü şunların üstünde olsun, kaçmaya çalışabilirler ha. Dikkatli olun. Bak sonra komiserimiz bize bağırır. Tamam. Bir saat sonra. Gece oldu ya. Ben yatacağım. Hmm. Ben yatıyorum vallahi. Benim de uykum geldi. Azıcık kestirsem bir şey olmaz. Azıcık ya kestirsem hiçbir şey olmaz ya. Ay siz yatın, ben yatmayacağım. Ah ya da yatacağım ya, çok uykum geldi. Ben de yatacağım vallahi. Ben de. Hadi iyi geceler hepinize. Ha, size kaçayım falan demeyin, sizi döverim. Aha uyudu gerizekalılar. Tamamdır kaçıyoruz haydi. Çabuk korumalar kazın şurayı. Durun bende kazma vardı. Ben şöyle geçeyim şuraya. E, pa- pardon. Çık çabuk üstümden. Tamam özür dilerim. Hadi biz de gideceğiz tamam mı? Tamamdır komutanım. Kazmamı alayım. Tamamdır. Kır. Kır. E, tamamdır kırdım. Çabuk çıkın. Yoksa üstümüze düşerler. Aa, çabuk çıkın. Tamamdır. Tamamdır. Haydi çıkıyoruz. Yahu. Aa, patronum dikkat edin. Aa, patronum dikkat edin. Aa, ayağım ağrıdı ama neyse. Haydi yürüyün kaçın. Ben de geliyorum. Beni bekleyin be. Yam yam. Bu sesler de ne ya? Neyse. Yam yam yam. Yatacağım ben hala. Ham yam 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 yam. Ne? Ne demek kaybettiniz? Sizi beceriksizler. Ne demek kaybediyorsunuz lan? Gidin çabuk şu ejderha denilen herifi bulun. Yoksa bu yeni yaptığımız köyü başımıza yıkar. Çabuk. Emredersiniz komutanım. Lütfen bizi affedin. Çok üzgünüz. Ne demek yatarsınız siz ya? Ne demek? Diğerleri de kaçmış işte. Siz nasıl bir polissiniz? Eğer bakın ejderhayı bulamazsanız sizi kovacağım. Anladınız mı?
Tamam sakinim. Gidin bulun şunları yoksa kovarım sizi. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Hadi in, gidiyoruz bulmaya. Ne demek kaçarlar ya? Beceriksizler ya. Üf, neyse sakinim. Ha? Siz daha ölmediniz mi lan? Lan sizi kaç kere vurdular, ölmediniz mi? Hayır patrono, biz geri yaşıyoruz. Ha ha, bizim özel gücümüz var. Ne özel gücü mü? O zaman sizlerle çok büyük şeyler yapabiliriz. Emredin patronum, yaparız biz. Tamam. Size o kadar vurdular, ölmediniz. Arabayla çarptılar, ölmediniz. Nasıl lan? Neyse. O zaman büyük bir bomba yapıp oradaki köyü patlatmanızı istiyorum, tamam mı? Emredersiniz patronum. Emredersiniz patronum. Bak. Evet. Çalışmalara başladınız değil mi? Evet patronum. Şununla şunu karıştıracağız. Tamamdır. Şimdi şunla şunu karıştıracağız. Tamam, biz yapıyoruz patronum. Sen gidebilirsin. Tamamdır. Etrafta dolaşmayacağım ama. Bu köyü başınıza yıkacağım sadece. Oradaki köyü başınıza yıkacağım. Güzel hatıra köyü yok edeceğim. Ya. <laughs> Hmm. İçimde kötü sezgiler ediyorum. Çok kötü sezgiler ediniyorum. Ama neyse. Eğer o ejderhayı bulamazlarsa köy başımıza yıka- yıkılabilir. <clears throat> Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? <clears throat> Üf, bir gün bile şöyle aksiyonsuz bölüm geçmez mi ya? Bir gün sadece ya. Neyse ben şunlara haber vereyim de aşağı insinler. Yoksa büyük bir sarsılma yaşanabilir. Yapıyor musunuz? Evet patronum, yapıyoruz. Çabuk yapın. Patronum hazır olmak üzere. Neredeyse yaptık. Çabuk. Tamamdır patronum, az kaldı. Size çabuk dedim. Tamam patronum, çok az kaldı. Patronum yaptık. Yaptınız mı? Evet yaptık patronum. Çok güzel. Bu bombayı atacağız şimdi değil mi? Evet ama şimdi değil. Önce Evlerin içine girmeliler. Çünkü dışarı çıktı hepsi. Evlerin içine girince olacak. Hepsi ölsün istiyorum. Ama bu sefer hepsi ölecek. Hepsi. Çünkü ha çünkü hepsi ölmesini istiyorum ve onları kurtaracak kimse de kalmayacak. Kimse kalmayacak. Kimse. Bu bombayı onların üzerine atacağım ve çok güzel patlayacak. Bu köyü onların üstüne patlatacağım. Çok güzel olacak. Çok güzel. Ben bir dahiyim. Neyse. Tiki benekler. Şaka yaptım. Neyse. O zaman diğer bölüm bu köyü havaya uçuruyoruz. <laughs> Ay!